Yaşadığı sürece tespit ettiği tüm faydalı bilgileri not alarak, günümüze kadar aktarmayı başaran isim, İbni Sina. Sıra dışı önerileri, tıp dünyasında önemli bir yer kaplayan İbni Sina, dünya çapında saygınlık gören ve üniversitelerde ders olarak okutulan bir tıp bilimcisi. İbni Sina, kemik ve özellikle diz ağrısı için yaptığı tavsiyelerle gündemden düşmüyor. İşte, ağrıyı kesmenin en etkili yolu, videomuzda. Başlamadan önce, kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız, başlayalım. İbni Sina, hekimlerin hekimi olarak bilinmektedir. Diz ağrılarından kurtulmak için, kuyruk yağını dizlere sarmayı tavsiye ettiğini biliyor muydunuz?
Kuyruk yağı
Dize nasıl sarılır?
ve ne işe yarar?
Yarar. Sağlıklı yağlar, vücut fonksiyonlarının düzgün çalışması için hayati öneme sahiptir. Bu noktada kuyruk yağı, genellikle zararlı olarak akıllarda yer edinmiştir. Hayvansal yağlar arasında, koku ve tat olarak en ağır olanı, kuyruk yağıdır diyebiliriz. Bu nedenle, tüketim oranı, kokusundan dolayı daha azdır.
Kemik erimesi.
Diz ağrısına kuyruk yağı tedavisi, İbn Sina'nın tavsiyesi.
Peki
Nasıl yapacağız? Yapılan araştırmalarda, hayvansal yağlar arasında en sağlıklısı olduğu belirlenen kuyruk yağı içerisinde, omega yağ asitleri, potasyum, kalsiyum ve demir barındırdığı ortaya çıkmıştır. Don yağı olarak da bilinen kuyruk yağı, özellikle Anadolu'da yemeklere tat vermesi için kullanılmaktadır. Diz ağrısı, eklem sıvısı ve kıkırdak erimesi yaşayanlar için, kuyruk yağı tavsiyesi, tıp alimi İbni Sina tarafından reçete edilmiştir.
uygulaması Kuyruk yağı
Nasıl olur? Yağının tüketilmesi, kas ve kemik gelişimine katkı sağlar.
yiyecek olarak
Tüketmenin yanı sıra, kuyruk yağının dışarıdan kullanılması daha etkilidir. Ağrıyan dize, eritilip sürüldükten sonra, bandajla sarılıp bir süre bekletilmesi, bölgede oluşan kasılmaları, kas ağrılarını ortadan kaldıracaktır. Sadece bu kadarla da sınırlı değil.
Kuyruk yağı
Yağının diğer faydalarını birlikte inceleyelim. Kas ve kemik gelişimini destekler.
Kuyruk yağı
Asırlardır tüketilen bir besindir. Yapılan gözlemler sonucunda kuyruk yağını tüketen kişilerin kas ve kemik yapısının daha güçlü olduğu tespit edilmiştir. Kas ve kemik yapısını koruyan, kemik ağrılarını iyileştiren kuyruk yağı, yemeklere güvenle eklenebilir. Kas yırtılması tedavisinde, kemik erimesine önlem amacıyla kuyruk yağı tüketilmesi önerilmektedir.
Bağışıklık Kuyruk yağı
Sistemini güçlendirir. Yağında, omega yağ asitleri bulunmaktadır.
özellik
Özellikle de yayla ve meralarda büyüyen küçükbaş hayvanların kuyruk yağı, omega yağları asitleri bakımından zengindir.
Bağışıklık
Sisteminin güçlü olmasında etkili olan kuyruk yağı, gelişme dönemindeki çocukları ve yetişkinleri hastalıklardan korur.
Vücudu enfeksiyon
Karşı koruma altına alan kuyruk yağını, etli yemeklerle beraber tüketebilirsiniz. Kolajen üretimi sağlar.
Kuyruk yağı
Yağını tüketen kişilerde, cilt hasarının daha az görüldüğü tespit edilmiştir.
Hücre oluşumunu
Destekleyen kuyruk yağı, cilt sağlığını en verimli şekilde korumaktadır. Eski dönemlerde kuyruk yağı tüketen insanların daha uzun yaşadığı ve cilt hastalıklarından uzak kaldığı bilinir. Kalp sağlığını korur.
Kuyruk yağı,
Kalp ve damar sağlığını koruyan yağlardan biridir. Damar tıkanıklığını önleyecek etkilere sahiptir. Vücut tarafından sindirilen ve faydalı şekilde kullanılan kuyruk yağı, kalp krizi riskini de önlemektedir. Ağrı kesici özelliği vardır.
Kuyruk yağı,
Romatizma ve eklem ağrılarını dindirecek kadar etkili bir yağdır. Kan dolaşımına katkısı sayesinde, vücudun herhangi bir noktasında oluşan ağrıyı dindirir. Çok eski zamanlardaki insanların, kuyruk yağını dize sarmak gibi bir alışkanlıkları vardı. Bu alışkanlık sayesinde, romatizma ağrılarının geçtiğini düşünürlerdi. Kas, eklem, baş ağrısı gibi sorunları kuyruk yağı tüketerek önleyebilirsiniz. İbni Sina, biraz önce aktardığımız gibi, mucize etkili tarifini, böylelikle vermiş oluyor. Kas, eklem ve baş ağrısı gibi sorunları, kuyruk yağı tüketerek ortadan kaldırabilirsiniz. Oldukça büyük faydası var. Boyun fıtığına iyi gelir.
Kuyruk yağı ile
Fıtık tedavisi, doğal yöntemle yapılmaktadır. Bunun için kuyruk yağını eritip, bal ve karabiberle karıştırmanız önerilir. Hazırlanan karışım, boyun fıtığını hissettiğiniz bölgeye sürülür ve ardından kantaron yağı ile masaj yapılır. Doğal bir yöntemle, boyun fıtığını iyileştirmek istediğinizde, aklınıza kuyruk yağı gelmeli.
Kuyruk yağı bozulur
mu? Nasıl saklanır?
Kuyruk yağını
Buzdolabında uzun bir süre muhafaza ederek dilediğiniz yemeklere ekleyebilirsiniz. Bozulmadan saklamak için, şimdi vereceğimiz yöntemi uygulayabilirsiniz. Kuyruk yağını kavurma işleminden geçirdikten sonra, dilediğiniz bir saklama kabına alın ve dinlendirin.
Eğer
derin dondurucuda kuyruk yağını saklayacaksanız, saklama kabına soğuduktan sonra alın. Buzdolabında muhafaza etmek için cam ya da plastik saklama kabı kullanabilirsiniz.
Kuyruk yağının
sıcaklığını çok iyi şekilde bırakması ve katılaşması için beklemelisiniz. Katılaşınca daha sonra kullanmak için dolaba yerleştirebilirsiniz. Soğuk ortamda kuyruk yağı tadını ve ömrünü koruyacaktır.
Kuyruk yağı kokusu Kuyruk yağını
nasıl gider? eritirken ve yemek içinde kullanırken kendine has bir et kokusu açığa çıkar.
Bu koku çoğu
zaman kişileri rahatsız edebilir.
Kuyruk yağı kokusunu
gidermek için şu püf noktalarını deneyebilirsiniz. Bazı durumlarda güveçler kuyruk yağı ile yağlanır ve güveç kokusunun giderilmesi sağlanır. Güveç kokusu giderken, güveçte kuyruk yağı kalabilir.
Bu kokuyu yok etmek için,
güveç temizliğini limonlu sirkeli suyla yapabilirsiniz. Kuyruk yağını doğradıktan sonra, elinizdeki kokuyu gidermek için, elinizi limonla temizleyebilirsiniz. Yarım limonu alın ve elinizin her bölgesine sürerek yıkayın.
Evdeki kuyruk yağı kokusunu
gidermenin bir diğer yöntemi de sirkeli sudur.
Ellerinizi 5 dakika kadar
sirkeli suda bekleterek kokudan arınabilirsiniz. Mutfaktaki pişmiş kuyruk yağı kokusunu yok etmek için, pişirme işleminden sonra mutfağınızı havalandırın ve bir kase içinde kahve koyarak kahvenin kokuyu almasını sağlayın.
Kuyruk yağı nerelerde kullanılır?
Kuyruk yağı.
Genellikle mangal ziyafetlerinde tercih edilir. Kuşbaşı et pişireceğiniz zamanlarda, her iki et arasında bir adet kuyruk yağı eklerseniz etin daha yumuşak ve lezzetli pişmesini sağlayabilirsiniz. Ciğer şiş hazırlarken kuyruk yağı kullanırsanız ciğerlerin kurumasına engel olabilirsiniz.
Kuyruk yağı.
Güveç yemeklerinize eklediğinizde daha lezzetli bir yemek hazırlamış olursunuz. Lahmacun harcı hazırlarken, kuyruk yağını da, kıyma gibi çektirerek, biraz yağlı, fakat lezzetli bir lahmacun elde edebilirsiniz. Kanalımızda yer alan doğal çözümler, tavsiye niteliğindedir, mutlaka bir doktor kontrolünde görüş aldıktan sonra denenmelidir.
Videomuzu.
Faydalı bulduysanız, beğen butonuna basıp yorum yaparak, daha çok kişinin faydalanmasına yardımcı olabilirsiniz. Güncel videolarımızı takip etmek için, kanalımıza abone olup, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.